Betül günaydın.
Hiç aydın bir gündeyim. Makasım olmadığı için başlangıç bile yapamıyorum.
Neden? Bugün ilk dolgumu yapacağım ben de arkadaşlar.
Selin açıklıyor mu şeyler kenarları?
Şimdi Matrix bandımızı koyup şey yapmaya çalışıyorum da. Aa, bant durmuyor ama ya. Şimdi şöyle tutacağım mecburen ve kamalarımla sıkıştıracağım.
A few moments later.
Tamamdır. Şu bandım sıkıştı. Allah, kamam kırıldı. Yapacak bir şey yok.
Ne kırıldı bak?
Kama.
Kama kırılıyor ya. Hocada da kırıldı, bende de.
Ve bu çok pahalı bir şey ya. 20 lira mı ne?
Kalkıyordu çamaşır. Evet.
Hafta içi evet. Şimdi amalgam zıplatmaya gidiyorum. Amalgamımızı koyuyoruz buraya. Betül'ün amalgamı. Betül utandı yapmaya.
Yazıklar olsun.
Amalgamatörümüz çalışıyor. <laughs> Buna bir şey olmaz değil mi hemen?
Yok yok.
Tamam. 8 saniye zıplıyor.
Süre görünüyor, merak etme. Ve aldı.
Amalgamımızı şöyle bir poşete döküyoruz. Açarsam kutuyu. Aa, böyle püskürdü. Şöyle. Görünüyor şurada. Sonra bunu amalgam pompamızla alıyoruz. Benim amalgamlarım gelmiyor. Elimle alacağım. Ha, geldi.
Biraz bastır gelir.
Aynen bak. Bir tanesi geldi ama.
Allah Allah. Yok amalgam diyor.
1 hour later.
Bizde tane hesabı.
Bir parça. Ha tamam, şimdi hepsi geldi. Şimdi bunu düzlüyoruz. Evet. Şimdi amalgamımızı parlatma işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Betül bunun çok estetik olduğunu düşünüyormuş.
Betül'ün çocuk iskeleti sevdiğini düşünürsek Betül'ün estetik.
Parlıyor, daha ne olsun ya.
İnşallah sizin sesiniz duyulur ya.
Ayıp be.
Şöyle bakın ne güzel parlıyor. Bakın bu parlattım.
Şeyda videoyu eğlenceli kılmak için
Bu parlatmadım. Ne?
Şeyda videoyu eğlenceli kılmak için Betül'ün iskeleti sevdiğinden bahsediyor.
Evet.
Tüm iskeletler zehirlenecek.
İskelet bebek bir de hani bebek iskeleti seviyor ya
Aynen.
Ya manyak mısınız?
Betül.
Bir müze attınız, güzel dedik. Durduk yere iskelet sevmiyorum herhalde. O tatlıydı.
Betül yani bu kadar pedoyu sevme hani çocukları.
Pedocu olamazsam, kazanamazsam bilemeyeceğim artık. Herkes dua etsin.
Her like Betül'ün sınavda yapacağı net sayısı olsun arkadaşlar.
Eyvah. Kaldık.
<laughs> Betül 100 tane fake hesap açıyor.
Kaldık. Ben sınavdan kaldık yani.
Başka ne yapacağız peki? Bundan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar?
Valla işte önce oklüzal aç, sonra emo yap. Sürekli bundan yapıyoruz ama haftaya ne yapacağız bilmiyorum.
Ya parlattıktan sonra bir şey yok yani.
Sen şekillendirdin mi?
Yok yok. Fissür şekillendirebilirsin.
Bak yaptım, nasıl olmuş? Ha, bilmiyorum ama.
Elif abla şey yap.
Ha, güzel olmuş bence ya.
Bence de oldu ya. Buyurun YouTuber arkadaşlar.
Elif abla geldi.
Oh, çok güzel parlıyor kamerada.
Ay ya estetik işte.
Oha, evet.
Daha ne olsun? Şöyle şey yaptı.
Nasıl yapacağımızı anlattı hocamız. Onu dinliyorduk. Şimdi ilk dolgumu yaptım. Çok güzel oldu. Betül sayesinde. Betül'ün bonesi güzel değil mi? Yeni boneler almış.
Kediler güzel varlıklar o yüzden.
Benim bir tane bonem var. Belki YouTube'dan para kazanırsa. <laughs>
Yani hem kedi hem Tweet'i bir arada takarak neyi amaçlıyorum bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Amalgamımızın son hali burada. Amalgam dolgumuzun ilk dolgumuz vatana millete hayırlı uğurlu olsun.